Aç mısınız? Çayım da taze bak. Hemen koyarım. Allah aşkına çekinmeyin çocuklar.
Yok, biz bir başkomiserimizi görebilirsek.
Hayırdır inşallah sabah sabah. Hüsnü. Heh.
Hüsnü ha, seni diyorlar.
Geldim canım, geldim geldim. Buyurun arkadaşlar. Ya acil miydi bu kadar ya? Merkeze kadar bekleyemediniz mi? Ne vardı?
Hakkınızda şikayet var başkomiserim. Birlikte merkeze geçmemiz gerekiyor ifadeniz için.
Aa. Aa.
Ne? Ne şikayeti ya? Ne ifadesi? Konu ne? Kim şikayet etti?
Merve Bakıroğlu. Darp etmişsiniz kendisini.
Merve mi?
Darp mı? Hüsnü?
Aman başımıza gelen.
Baba, sosyal medya yıkılıyor. Merve neler neler paylaşmış.
Neler paylaşmış? Ne olmuş?
Hostes Merve meydanda ya. Polis sevgilisinin gazabına uğradı.
Hüsnü. Hüsnü senin.
Yalan. Gerçekten.
Ay, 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 Esra'cığım.
Esra.
Esra'cığım. Hüsnü bu da gitti.
Esra yemin ederim.
Ay, Esra abla.
Kalk.
Esra'cığım.
Ben şu haberlere bir bakayım ya.
Esra'cığım dur. Ha, su, su, su.
Kolonya falan verin kızım.
Ay tamam.
Su, su
ya dur, ne oldu? Bayıldı kız ya.
tamam Esra abla.
Tam zamanında okudun kızım sen de ya.
Sizin Instagram'ınız var mı? Yok mu?
Getir getir getir.
Vardır ya. Nasıl olmaz?
Ver, su ver,
Esra.
Bir baksanız.
Esra kurban olurum,
Siz çıkarın telefonunuzu bir bakalım. Yani bir şey olursa ararım sizi.
Dediğim gibi arkadaşlar. Yani olay artık polise intikal etti. Kurban olduğum devletim en doğrusunu bilir. Hak yerini bulur diye düşünüyorum. Bir tane kötü polisin, bir tane kendini bilmezin suçunu kimseye mal etmek istemem. Bu tamamen şahsi bir mesele yani. Başkomiser Hüsnü Çoban'ın yaptıklarının hesabını vermesini istiyorum. O kadar. Benim hasta annem, benim akrabalarım dünden beri neler yaşadılar. Kendi canımdan geçtim. Artık o insanlar üzülmesin istiyorum, korkmasını istiyorum. Çok şey mi istiyorum?
Hayırdır? Canlı yayına geçmişsin.
Ne oluyor ya?
Kurban olduğun devletinin polisine. Sen bir anlat bakayım ne oldu, nasıl oldu, ne oldu?
Sen ama onun ekibindensin. Hüsnülerin.
Evet. Ama ne fark eder? Biz şiddet görmüş her kadının yanındayız hayatım. Sen söyle bir de ben ifadeni alayım.
Öyle mi diyorsun?
Yani. Olacak iş değil.
Nasıl bir iftira bu? Ne kadar alçakça bir şey.
Bunları biliyoruz çocuklar. Rica ederim söylenmeyi bir kenara bırakalım ve şu sürece odaklanalım. Hüsnü abinizi nasıl temize çıkaracağız? Onu düşünelim.
Yani temize çıkaralım tabii de.
İnşallah yapmamıştır böyle bir şey.
Seval, bak bir adım daha ileri gitme çünkü orası kırmızı çizgi.
Yanlış anlamayın müdürüm. Benim dediğim ortada bir iddia varsa araştırılmalı.
Kimse araştırılmasın demiyor. Ama Hüsnü Başkomiserin adının lekelenmesi hoş değil.
Tamam, belki sen yeni geldin tanımıyorsun diye böyle düşünüyor olabilirsin. Ama Hüsnü abi asla böyle bir şey yapmaz.
Yeni olmakla alakası yok. Madem her şartta adalet istiyoruz, öyleyse bu mesele de araştırılmalı. Çünkü en doğrusu bu.
Bak, sen de bilmeden etmeden konuşma bence. Aralarına katılmak istediğin bir ekipten böyle bir insan çıkar mı? Bunu da bir düşün.
Benim işim var.
Tamam, tamam anladım. İftira atmışlar Hüsnü'ye.
E biliyoruz iftira attıklarını teyze. Ne olmuş söylesene.
Şu pislik kadın işte şikayet etmiş. Dün gece beni darp etti demiş.
Ne gecesi ya? Babam evdeydi, yanımızdaydı.
Hı hı.
Ha.
Galiba Hüsnü'nün dediği kadar var. Manyağın tekine denk geldik.
E ne olacak şimdi?
Ne olacağı var mı kızım? Gerçekler bir bir ortaya çıkacak.
Yanına mı gitsek?
Olmaz. Gelmeyin dedi. Bekleyeceğiz böyle.
Yaşadığım şeye bak. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya?
Hüsnü?
Başıma gelen işe baksana baba.
Çözeceğiz Hüsnü, çözeceğiz. İçin rahat olsun.
Usta, kelepçe falan takmadılar değil mi?
Kelepçe taksalar ne olacak usta? Evinde otururken taciz suçlamasıyla kapıma geldiler. Daha ne olsun ya?
Ya usta, suçsuzluğundan bir gram şüphemiz yok.
Ne yapıp edip bunun bir iftira olduğunu kanıtlayacağız Hüsnü, hiç merak etme, tamam mı? Hadi çıkalım yukarıya.
Kolay gelsin.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun başkomiserim.
Bakalım geçene kadar ömrümüzden gidecek herhalde.
Merak etme abi. Herkes senin böyle bir şey yapmayacağını iyi biliyor.
Dün gece falan demiş abi şikayetinde. E sen eve gitmiştin.
Evdeydim zaten kızım.
Nasıl yani? Gerçekten evde miydiniz?
Evdeydim dedim ya kızım.
Bana kızım demeseniz.
Ha evet. Evdeydim Seval. Televizyon izliyordum. Hı?
Şahidiniz var mı?
Bütün ailem. Yahu zaten sinirim bozuk, bir de sana laf anlatmayayım kızım ya. Allah'ını seversen ya.
Yalnız kızım demezseniz.
Demem. Tamam. Söz demeyeceğim. Seval abi.
Şşş usta. Sorgun bitti mi Seval?
Estağfurullah müdürüm. Sadece sormak istedim.
Müdürüm, MİT'ten Ramo ile ilgili bilgi geldi.
Ha, bir de o var değil mi?
Ne olmuş?
Ramo'nun sağ kolunun kimliğini paylaştılar. Şehmus Kaya.
Dağ kadrosundan. Üç sene önce yakalanmış.
Bir gardiyanı şehit edip hapisten kaçmış. O günden beri firari.
Bu doğru mu bizce?
Doğru müdürüm.
Ne oldu?
Şehmuz'u yakalayan ekibin şefi Mehmet Bozo.
Eğer öyleyse niye söylemedi bize?
Biriniz arasın.
Ben arıyorum.
Ya fotoğrafı o da gördü.
Hatırlamadı diyeceğim de imkansız.
Açmıyor baba.
kırk beş on ikiden kırk beş kırk beşe. Mehmet beni duyuyor musun? kırk beş kırk beş Mehmet, beni duyuyor musun?
Müdürüm, dilekçe şimdi düştü. Mehmet komiser bir günlük izin almış. Hastaneye kontrole gitmesi gerekiyormuş.
Neyin peşinde bu adam?
Bizde ba- telsiz kapanmaz Mehmet.
Baba kusura bakma.
Abi birbirimizi kollayacaktık. Ekip olmuştuk hani.
Öyleyiz kardeşim, öyleyiz.
Şahsi meselem diyeceksin. Biliyorum. Ama bizde işler öyle yürümez.
Ben sizi riske atmak istemedim.
Bir kere bu ekibe girdim mi ayrısı gayrısı olmaz aslanım.
Nereye gidiyorsan beraber gideceğiz. Anladın mı? Hadi.
Hadi gel.
Burası baba.
Sen nasıl öğrendin?
Şehmuz'u tanıyan birisinden.
Sakin sessiz girmeye çalışalım. Yoksa hiçbir şey öğrenemeyiz.
Usta, çatışma kaçınılmaz.
Şehmuz'u alırsak ben bir şekilde konuştururum.
Hadi başlayın.
Abi baskın yap. Ne oluyor lan?
Geç, geç. Mehmet gel, sen şöyle geç. Kal orada, polis. Tek bir hareketinde yersin mermiyi.
Sen bilirsin Şehmuz. Benim işime gelir. Alnının ortasından vururum seni.
Bırak sen lan. Çök yere.
Tamam.
Çök.
Tamam. Teslim oluyorum tamam. Tamam teslim oluyorum.
Gel lan buraya. Gel. Gel. Gel.
Evet. Şimdi konuşma zamanı.
Konuşacağımı mı zannediyorsunuz?
Şehmuz sen unuttun galiba. Ben seni nasıl öttüreceğimi biliyorum.
Eylemle. Neye hazırlanıyorsunuz?
İş işten geçti be. Asla engelleyemezsiniz.
Ne diyorsun lan sen?
Bugün on askerinize veda edeceksiniz. Hem de İstanbul'un göbeğinde.
Nerede yapacaksınız? Anlat lan! Anlat!
Artık çok geç demiştim. Siz en iyisi mezar arayın. Mezar.
Şehmuz, ben sana o kaçtığın hapishanenin demirlerini yalatırım lan. Konuş lan! Konuş, Oğlum!
Konuş lan!
Konuş sana lan! Konuş lan!
Hadi kardeşim. Hayırlı tezkereler darısı başınıza. Hayırlı olsun. Eyvallah. Hadi kardeşim yolun açık olsun.
Hoşçakalın. Hadi iyi bakın kendinize. Kardeşim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Hadi bakalım. Güle güle. Buradan ola.
Biraz da biz katliam yapalım.
Aç kapıyı aç! Aç kapıyı aç!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Gebertin T C askerlerini.